Aha. Zeus'un göt kılı buldum direkt.
Oha lan, vursam şimdi. Geliyor arkadaşı.
Amına.
Enayi.
Eyvallah. Evde birileri var. Biri nerede bilmiyorum. Biri düştü de diğerini bilmiyorum.
Aa, Zeus'un da aşağı. Nasıl bir oyunculukmuş.
He. Abi beni de alsana.
Aa, adam var. Ayak sesi. İki tane. Trene binmeye çalışıyor.
Crack'li biri. Çok low, yarımca.
Ben de vurdum onu.
Bu planı.
Tren çok kötü hareket ediyor.
Diğeri ölmedi mi?
Diğeri bir canda kaçtı.
Ha ben gidiyorum.
Ben seni kaldırayım oynayak.
Hızlı hızlı. Lan lan lan. Lan.
Dibime girme.
Oh.
Dibime girince taşıyor.
Bir can. Bir aşağı aşağı atlamaz değil mi?
Atladık.
Ananı abi.
Bırak ne olacak. Nereye lan ne? Rakipsin oğlum sen.
Vuramıyorum ki. <laughs> Oy.
Oğlum loot açıldı, hepsi yere dökülmüş.
Nice.
Bir daha açacağım. Bunu ezemeyebilirim, ağaca saklanayım.
Ananı avradı.
<laughs>
Ez onu. Çok low, çok low.
İn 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 in, araba patlıyor.
Haha.
Nice. Basit.
Arabayla dörtte attık. <laughs>
Var mı bir şeyler?
Sağlam oto falan var.
Şunu alalım. Tamam.
Tacı al istiyorsan.
Gerek yok sana ya.
Ben de niye pistol taşıyorum oğlum ben?
Aa, birileri şu soldan geliyor.
Yarım saattir dedim.
Bir tane de araba var. Vur aslanım.
Kırık biri. Kovala kovala. Lan gidiyorum.
<laughs> Hayır, patlıyor.
Sattı ha tepede.
Ya bu ibne iyi vuruyor ha üstteki. Ağzına vurduğunu. Önce kaç.
Selamünaleyküm.
Helal.
Ya şah ya uğraştırıyor beni.
Orada var mı zırh mır?
Gel gel.
Burayı mı aldı yoksa?
Zırh yok da can var.
Canım full ya. Bu ne oğlum? yüz on altı.
Az sikeyim. Bu da bana iyi vurdu. Düştü bu. Şurada. Helal lan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Güzeldi. Her şey altın oğlum, şuna bak.
Harbi. Ben de mavi pompalımla gariban gariban.
<laughs>